Herkese iyi akşamlar. Bugün Fenerbahçe ilk resmi maçına çıktı. İlk resmi maçından galibiyetle ve bol gollü galibiyetle ayrıldı. Moral buldu. E, oyunla ilgili e, büyük çıkarımlar yapmak için hem erken hem de rakip e, doğru bir rakip değil. Ama e, ilk maç olması hasebiyle, moral bulmak hasebiyle bol gollü bir galibiyet önemliydi. Turu da İstanbul'da geçtik. E, Futbol e, ciddiye almanız gereken bir oyun. Karşınızdaki e, takımı ciddiye almazsanız her takım sizi e, cezalandırabilir. Fenerbahçe bugün maça doğru bir enerjiye çıkmış her şeyden önce. E, öncelikle bunu söyleyeyim. Ya bunu bunu takdir edebilirim. O, sahadaki oyuncular her şeyini verdiler. Ama oyunun analizine geçmeden önce bir şeyin altını çizmem lazım. Bugün olağanüstü hava şartları vardı İstanbul'da. Çok sıcak, çok nemli bir hava vardı. Yani maç, maça gitmek E, aşırı derecede zordu. Maça giden e, her taraftara e, takdir ve teşekkürlerimi <laughs> iletiyorum. Onlardan bir tanesi de <laughs> bendim. Ben durduğum yerde şap, e, şapır şapır terledim. Oyuncuları tahmin bile edemiyorum. Oyuncular çok zor şartlar altında oyun oynadılar. O yüzden yani, e, yani demin dedim ya, rakip çok güçsüzdü. Daha sezon başı. O yüzden maç, şey, oyunla ilgili büyük büyük laflar etmemek lazım. Aynı şekilde hava şartlarını da katabilirim. Oyunla ilgili büyük büyük laflar söylememe bağlamına. Ya dediğim gibi bugün maça giden taraftar, taraftarı da sahada futbol oynayan <laughs> özellikle de oyuncuları da tebrik ediyorum. Bunu söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi bugün Fenerbahçe'nin en önemli, en önemli tarafı sahaya iyi niyetle çıkmış. Oyuncular güçlü başlayalım, E, e, bol gollü bir galibiyet alalım diye çıkmışlar. Nitekim ilk on beş dakikada iki gol buldu Fenerbahçe. E, daha sonra yani on beş dakikada güçlü başladı. İlk on beş dakika iki gol buldu. Daha sonra geriye kalan süreyi rölantide devam ettirdi. Vites, vites düşürdü. Aynı şekilde ikinci yarıya başladı. İlk ikinci, ikinci yarının ilk on beş dakikası işte yine güçlü bir oyun. Ondan sonra atıl, atılan iki gol vardı. Maçı dört sıfıra getirdi Fenerbahçe. Yine işte maçın geri kalanını rölantiye aldı. Daha sonra oyuna giren oyunculardan katkı aldı. İşte King'le beşi yaptı. Yani bugün dediğim gibi oyunun geneliyle ilgili, oyun kültürüyle ilgili, oyun felsefeyle ilgili büyük büyük şeyler söylemek doğru değil. Demin saymış olduğum e, sebeplerden ötürü. Ama e, en olumlu taraf e, şey, olayı ele alma. Yani ciddiyetle çıkmış. İsmail Hoca takıma ciddiyet vermiş. Özellikle e, Dzeko ve Tadic'in liderliğinde, yani e, Tadic ve Dzeko'nun performansları üzerine konuşurum, konuşacağım. Ama her şeyden önce işlerini ciddiye alma, almaları bu kariyerde e, iki oyuncunun böyle zayıf bir rakibe karşı bu kadar kötü hava e, koşullarında bu kadar E, sahada kaldığı süre içerisinde her şeylerini vermeleri falan bence her şeyden çok daha önemli. Bence bu seneki en önemli kazanımı bunu birinci sıraya yazarım. yazarım. Yani Dzeko ve Tadic gibi iki e, önemli kariyerin buraya oynamak için, başarılı olmak için geldiğinin en büyük ispatı. E, sahada gösterdikleri performans. Bunu birinci sıraya yazarım. Daha sonra yani oyuncu değerlendirmesini geçeyim. Şimdi bugün sahanın en çalışkanı Osayi'ydi. Yani <laughs> Osayi İsmail Kartal'ı çok seviyor büyük ihtimalle. Her şeyini veriyor <laughs> İsmail Kartal için. Basın toplantısında zaten gözlerinin içi gülüyordu. Osayi'yi yakından tanıyanlar çok enerjisi yüksek bir oyuncu değildir. Osayi e, olayı sahiplenmiş. Bugün sahanın en çalışkanı oydu. E, dönem dönem işte e, Crespo ona eşlik, eşlik etti ama Crespo'da bir takım fundamental e, şeyleri var, e, kabiliyetsizlikleri var diyeyim. Mesela bir top kaptı, kafası yerde olduğu için e, sahada bomboş giden oyuncuyu göremedi vesaire gibi. E, daha sonra söyleyeceğim ama şimdi yeri gelmişken söyleyeyim. Fenerbahçe'nin kesinlikle orta ikiliyi güçlendirmesi lazım. Yani e, altı ve sekiz. Yani altı kesin, mümkünse tempolu bir sekiz de ekleme yapması lazım. Sağ forvetle birlikte. E, bunun yanında e, yani en özel e, oyuncu kimi dersek e, Osayi'nin çalışkanlığı, Crespo'nun çalışkanlığı e, söyledik ama en özel oyuncu kesinlikle Tadic'ti. Yani dilimi ısırarak konuşuyorum. Nazar değdirmek istemiyorum ama Tadic'te e, gördüğüm kaliteyi son zamanlarda Türkiye'ye gelen oyuncuların hiçbirinde görmedim. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani Alex'ten sonra Fenerbahçe'ye gelip e, bu kadar net kalite hissettirmiş bir oyuncu görmedim. Evet, zayıf bir rakip. Evet, e, çok erken ama onu hissediyorsunuz ya. Yani futbolu uzun süredir seyreden, futbolu anlayan insanlar onu, bu söylemiş olduğum şeyi e, an, anlıyorlardır. O yüzden e, maçın beş yıldızlı oyuncusu Tadic'e. Dediğim gibi sadece e, oyun o, o, oyun yaptıkları sahanın içerisinde değil, aynı zamanda sahiplenmesi bağlamında da. Dzeko e, çok akıl kattı. Şey, kanatlara deplase, deplase oldu ve arkadan gelen oyunculara alan açtı. Bu çok kıymetliydi. Yani bu işte forvetin oyuna akıl koyması. Yani e, işte Mert Hakan elinden geleni yaptı. E, işte Altay e, elinden geleni yaptı. Yani Altay meselesini taraftarın artık Altay'a takıntılı bir hale getirdiler mesela. Yapmasınlar. Yani e, Fenerbahçe'de kaptanlık yapmış, e, genç yaşında gelip sorumluluk almış bir oyuncu. Bırakın. Yani aynı şekilde İrfan oyuna girdi. İrfan da aynı da tribünler dedim homurtu oluyor. Yapmayın artık. Bu sene bundan vazgeçin arkadaş. Yani biraz iradenize sahip çıkın. Oyuncularınıza sahip çıkın biraz ya. Yani e, çok yanlış tavırlar. E, bunun dışında e, Ben Alexander Djiku'yu ilk oynadığı hazırlık maçından çok beğenmiştim. Bugün de doksan dakika sahada kaldı. Bugün de çok beğendim. Geçen not aldı benden. Seri ve çabuk. Yani e, büyük takımlarda oynayan oyuncularda iki e, özellik ararım. Bir tanesi ayağı temizlik ve e, serilik. E, Djiku çevik, seri, ayağı temiz olan bir oyuncu. Kesinlikle Fenerbahçe'ye katkı verecektir. Şeye üzüldüm yani maçta en üzüldüğüm şey Emre Mor girdi oyunda tam kendini gösterdi. Ee, bir şeyler yapıyordu falan. Ee, sakatlandı, çok üzüldüm. Ben Emre Mor'da e, sağ önde katkı alacağımızı, çünkü çabuk adam geçen e, maçın işte son on beş yirmi dakikasına girdiğinde fark yaratacak bir oyuncu. Umarım sakatlığı ciddi değildir. Ee, bir şey daha çok hoşuma gitti. Hani takım bugün oynamaya çıkmış demiştim ya. Beşinci gol attıktan sonra Batshuayi gidip topu filerden çıkartıp orta sahaya attı. Bir an önce maç başlasın ben de gol atayım diye. Ee, yani herkes kendini veriyor. Bunu gördüm. Bu çok sevindirici. Yani oyuncu performanslarından, oyun gücünden çok daha önemli bir şey bu. Zaten zaman içerisinde oyun gücü artacak. Oyuncuların bireysel performansları artacak. Ama olayı nasıl ele aldıkları çok önemli. Olayı çok sağlıklı bir şekilde ele, ele almış. İsmail Hoca'yı e, takıma bu ciddiyeti verdiği için teşekkür ederim ve kutlarım. Başta dediğim gibi çok büyük çıkanlar yapacak e, bir maç değil. E, maçın öne çıkanları buydu. E, hazırlık gibi oluyor lige. İşte e, e, Fede, şey, Konfederasyon Kupası'nın ileri aşamalarına bir nevi hazırlık gibi oluyor bu maçlar. E, o yüzden bu hazırlık dönemini, hazırlık döneminin parçası olarak görüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin e, seviyesi buralar değil. En iyi şekilde e, geçirir. Lige en iyi şekilde gireriz. Umarım yönetim de üstüne düşen e, transfer görevini yerine getirir. Demin dediğim gibi orta sahada altıya ve sekize, özellikle altıya, yani mesela Guendouzi diye bir oyuncu var Marsilya'da. Marsilya'dan alabiliyorsak, yani ben Cengiz'i alacağımıza Guendouzi'yi, uzun saçlı, bonus saçlı, yani Arao gibi ama Arao'nun daha ne diyeyim, daha tempolusunu düşünün. Daha e, çalışkan bir oyuncu. Ben onu e, almaya çalışırım, öyle söyleyeyim. Cengiz konusunda da Cengiz'le büyük ihtimalle anlaşacağız gibi duruyor. E, anlaşmaya yakınızmış. Ben çok sıcak bakmıyorum. E, Cengiz çok kabiliyetli bir oyuncu. Kesinlikle gelirse katkı verecektir ama Emre Mor gibi bir oyuncu var. Yani e, tamam, belki bir takım özellikler Emre Mor'dan daha ileride, fundamental olarak e, Emre Mor'dan daha e, kuvvetli falan ama yani Emre Mor da şey, e, Cengiz Ünder de kendiyle kavga eden, bir takım psikolojik sorunlar olan, aynı zamanda oyuncu özelliği olarak da tek başına oynamaya çok meyilli. Hatta geçen sene Marsilya'dayken Tudor'lu bu yüzden e, çatışmıştı. Biraz e, işte geçen sene ikinci yarı biraz bunu toparladı vesaire ama e, yine de bu konularda eksik. O yüzden ben Cengiz yerine e, daha net e, forvet özellikleri olan bir sağ e, kanat e, forvete giderim. Çünkü Serdar Aziz'i kullanırsın, İsmail'i kullanırsın, ara sıra Mert Hakan'ı kullanırsın. İşte Altay'ı yollanma kalede onu kullanırsın. E, Ferdi'yi zaten kullanıyorsun. Yani bu şekilde yabancı şey yerli statüsünü halledersin. O yüzden bir de vereceğimiz para da çok önemli. Eğer Cengiz hani işte kadro derinliği sağlar, yerli oyuncu falan diye düşünüyorsa, yani yedi yedi buçuk alınacaksa olabilir ama yedi buçuk hadi taş çatlasan sekizin üstünde bonservis verip almamamız gereken bir oyuncu olduğu olduğunu düşünüyorum Cengiz'in. Ee, dediğim gibi benim için en önemli şu anda e, şey transfer e, kanat forvet yani ve altı numara, mümkünse de bir sekiz numara alırsak e, kadro gücümüzü çok arttırırız. E, bu kanat forvet meselesinde Cengiz'in e, Cengiz'i istemememin sebeplerinden bir tanesi bize şu anda lazım olan şey daha atletik, e, arka direğe falan gidip işte gol yapacak, golcülük hissiyatı kuvvetli bir kanat forvet tarzı. Yani elimizde işte e, Kent var, işte Emre Mor var, işte Cengiz Ünder hani kadro derinliği sağlarsa var. Bunlar birbirine benzeyen oyuncular birazcık. Daha ziyade bize dediğim gibi kanat forvet özellikleri olan bir oyuncu lazım. Umarım öyle bir oyuncu da gidilir yani Cengiz alınsa bile. E, transferleri yapalım. E, bu işini ciddiye alan takımın e, kalibresini daha da arttıralım. Güzel bir Fenerbahçe seyredelim inşallah diyorum bu sene. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.